Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Ben iyiyim. Siz nasılsınız? Bugün sizlerle beraber kayıp Cookie Run oyunlarını inceleyeceğiz. Kaynakla belirteceğim, şarkısız koyacağım. Hemen başlayalım. İlk öncelikle Cookie Run 15 Haziran 2009'da çıkmış. Kayıp oyunlarını sizlerle paylaşacağım şimdi. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İstersen başlayalım. Let's go! Oven Break 2009'da çıkmış bir oyun. Menüsü de böyle. Kaynağı da belirttim gördüğünüz gibi. Oynanış şekli de budur. Hemen izleyelim. Bu arada Gingerbread'in ilk hali buymuş. Şimdilik de Oven Break'e bakalım. Herhalde bildiğim gibi 2012'de çıkmış bir oyun. Gingerbread'in şeyi değişmiş gördüğünüz gibi görünümü. Değişiklikleri ağzının içindeki renk, yani kırmızılık gitmiş arkadaşlar. Ağzının içi boş. Gözü de değişmiş. Yani küçülmüş. Elinde tuttuğu şeker de değişmiş. Büyümüş. Uzuldu. Yani uzamış. Ve maalesef Oven Break 1 ve 2 sunucusu kapandı. Ve Cookie Run, yani Cookie Run ismiyle ilk oyunu. Ama maalesef ülkemizde yok. Hemen göstereyim kanıtını. Adamlar sağ olsun ülkemizde kullanımını kapatmış. Bilin bakalım bu hangi oyun? Tabii ki Oven Break. Ama yenilenmiş hali. Adı da Cookie Run Oven Break. 2016'da çıkmış bir oyundur. Bu oyunun başlangıç menüsü şöyledir. İki seçenek var. Yemek, bırak. Bırakmakla kaçıyorsunuz. Bake and Eat ile onu yemek istiyorsunuz. Bu da oynanış şeklidir. Hemen izleyelim. Arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.